Sevgili okurum, bu kitapta yer alan yazılar benim on beş yıllık serüvenimin sonucudur. Şiirin her konusunda sevgili Engin Çır hocamdan çok değerli öğretiler aldım. Minnettarım. Ayrıca gelin kızım Gülcan Şen Akyüz'e kitabın ön hazırlığındaki çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Eşim Nedret, oğullarım Arda ve Ajlan'a beni teşvik ettikleri için borçluyum. Canım biricik torunum Alya Akyüz'ü çok büyük öpüyorum. İyi okumalar. Bir varmış, bir de yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış, bir de yokmuş evvel zaman içinde. Uzaklarda bir yerde tatlı bir kız yaşarmış. Onun bu güzelliği bambaşka bir biçimde. Aşk ile, sevda ile mutluluğa koşarmış. Yaşadığım en güzel yıllarımı çaldı o, göz göze bakışırken sanki bir masaldı o. Kalbimin ortasına yerleşti ve kaldı o. Masaldaki peri kız şimdi orada yaşarmış. Görülmemiş böylesi, mis kokarmış nefesi, çileden çıkarırmış duygulu içli sesi. Kimin olmaz ki böyle bir periye hevesi, onu bilen her gönül mutluluktan coşarmış. Mavi yeşil dünyanın tüm dengesi bozuldu. Bu devran böyle gitmez, kararını ver artık. Bak bir dünden bugüne, yeryüzüne ne oldu? Bizlerin geleceği, yarınları gör artık. Geç kaldık sayılmayız, henüz zamanımız var. Yine eskisi gibi aşk ile gelsin bahar. Ağaçların, kuşların gönül yarasını sar. Bizlerin geleceği, yarınları gör artık. Dünyamız ve yurdumuz cehenneme dönmeden, varlığın ocağında aşk ateşi sönmeden, derdin zevke döndüğü yurdun bu halde neden? Bizlerin geleceği, yarınları gör artık. Çölde çiçekler açsın, bahardan iz bıraksın. Şarkılar söyler gibi dağlardan sular aksın. Taşına, toprağına can veren güneş baksın. Bizlerin geleceği, yarınları gör artık.